Efendim Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, mutlu geçsin. Sonuçlar açıklandı. Hayırlı uğurlu olsun. Yarın açıklanacaktı. Bir gün önce açıklandı. İyi oldu esasında. En azından bir gün bir gündür. Hani yorumlarız, bir hani o heyecan yatışır. Tabii ki şu anda daha henüz kılavuz yok konuşmak için erken. Kontenjanlar belli değil. Sonuçları hani geçtiğimiz yılla kıyaslamak için henüz çok erken ama sayısalda çok fazla bir değişikliğin olduğunu sanmıyorum. Hani 3-5 tane sonucu incelediğimizde eşit ağırlıklı sanki biraz geriye atmış gibi geçtiğimiz yılda ama daha erken dediğimiz gibi bunu önümüzdeki günlerde daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Çok değerli bir konuğumuz var. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nin rektörü Profesör Doktor Sayın Buğra Özen hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Sonuçlar açıklandı, sıcağı sıcağına ne söylersiniz?
Hayırlı uğurlu olsun. Herkes gerçekten çok büyük heyecandadır şimdi.
Evet.
Ama biz de herhalde burada...
<laughs> Hatta sonuçları böyle birkaç kez kontrol ediyorlardır.
Evet, değil mi? Ne kadar heyecanlı.
Evet.
Hele eskiden tamamen gazetelerden vesaire öğrenirlerdi.
Ya meydanlarda değil mi? <laughs>
Evet, ama şimdi çok şanslılar. Biz de zaten bu gelişen teknolojiyle birlikte öğrencilerimize nasıl rehberlik edeceğiz? Bunları herhalde şimdi birlikte konuşacağız.
Evet. Eskiden Sınav Sonuç gazetesi çıkardı şöyle kalın bir şey. Karınca duası gibi orada hani şeyler vardı, kodlar vardı. Onlara bakardık. Şimdi İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi özel ve özelliği olan bir üniversite. Özel derken özel bir alanda, yani sağlık alanında ve sağlığın mühendisliği alanında aynı zamanda. Özelliği olan da arkasında çok güçlü bir firmanın olması, o deneyimin üzerine kurulması. Buyurun efendim.
Şimdi tabii ki bizim vakfımıza baktığınız zaman sağlık alanından geliyor ve bir ilaç firmasının yarattığı bir vakıf burada ve Türkiye Patent Şampiyonası'na baktığınız zaman 283 patenti olan ve bunları üretime geçirmiş ve dünyaya bu üretimi satabilmiş bir...
Türkiye'de kaçıncı sırada patent üretiminde ve bunu üretimin ürüne dönmesi aynı zamanda değil mi?
Tabii, şimdi tabii ki biliyorsunuz Reuters'e göre bazen değişebiliyor, ilk 5'te oluyor ama sıralamalar değiştiği için biz ilk 20 arasında diyoruz ama sonuçta genellikle de ilk 5'i zorlayan bir firmanın biz ne yapıyoruz?
Çok iyi.
Background'unu kullanarak kurulan bir üniversitede öğrencilerimize yol göstermeye çalışıyoruz.
Evet. Tabii ki bu birikim en büyük değer.
Evet, tabii ki.
Öyle değil mi?
Yani zaten bu birikim olmasaydı ve biz tamamen vakıf mantığıyla yürüyen bir üniversiteyiz. Baktığınız zaman %56 öğrencimiz %100 burslu, %32,5 öğrencimiz %50 burslu ve buna bağlı olarak bu vakfı nasıl en ileri noktaya doğru taşırız diye uğraşıyoruz.
Hani çok amiyane olacak, çok özür dilerim, tırnak içerisinde söyleyeceğim bunu. Hani öğrenciden alınan ücretle üniversite mümkün değil dönmez. Öyle değil mi? <laughs> Herhalde bir iki aylık bir giderini karşılayabilir belki de. İşte burada vakıf devreye giriyor. Vakfın geçmişi, birikimi devreye giriyor ve o destekliyor. Şimdi yani üniversitenin amacı hiçbir zaman bir iş kazandırmak değildir. Meslek kazandırır ama iş kazandırmak değildir. Burada tabii ki şu çok önemli. Öğretim üyesi. Bu çok önemli. Laboratuvarları, geçmişi laboratuvarları ve işbirlikleri, sanayiyle, sektörle işbirlikleri. Önce elemanlardan, öğretim elemanlarından başlayalım isterseniz. Ne dersiniz?
Şimdi bizim öğretim elemanlarımıza baktığınız zaman burada 3007 aktif öğrencimiz var. Yani esasında küçük demeyeyim ama belli bir miktarda az bir öğrencimizle bu işi götürmeye çalışırken 389 tane öğretim elemanımız var. Bunlardan 91'i profesör.
Çok iyi.
Buna bağlı olarak da biz ne yapıyoruz? Topluma nitelikli insan yaratmaya çalışıyoruz, yetiştirmeye çalışıyoruz. Ve sanayi ile birlikte üniversite işbirliğini belli boyutlara doğru götürmek için çalışan bir kurumuz ve sizin de anlattığınız gibi burada vakıf bir şekilde kendi arkasındaki şirketin altyapısında kullanarak ve bizim cihazlarımız bakıldığında Ar-Ge'ye Avrupa'da olmayan bazı cihazlara bile sahibiz. Bu sebepten dolayı da zaten mantığımızda da bir vakıf üniversitesi olarak topluma, Türkiye'ye nasıl yararlı ve nitelikli insan yaratabiliriz, yetiştirebiliriz? Bunlar için uğraşıyoruz.
Bir de şu var tabii ki hani her alanda olduğu gibi sağlık alanında hele ki olmazsa olmaz bu pratik, staj.
Tabii, tabii.
Zaten arka tarafta büyük bir firma var.
Evet.
Öyle değil mi? Yani siz bırakın başka yerlerde hani staj aramayı yahut da daha sonra iş aramayı, zaten burada var o olanaklar.
Evet. Tabii. Evet, bazı tabii sektörlerimiz için var ama kendi alanımızda mesela en son yaklaşık olarak 1,5 sene önce devreye giren ağız diş sağlığı merkezimiz var. Bu gerçekten dünya standartlarında, bunun için de uğraşıyoruz ki dünyada çeşitli merkezlerden birisi olsun. Şimdi tıp fakültesi hastanemizi yapıyoruz. Şu an için 2 senelik periyotta o da devreye girmiş olacak. Yani kendi bünyesindeki yarattığı değerlerle kendi kendisini yürütebilen bir vakıf haline dönmek istiyoruz. Bunun için de yatırımlarımızı yapıyoruz. Diğer üniversitelerle işbirlikleri içerisindeyiz ve buna bağlı olarak da stajlar olsun, laboratuvarlar olsun en üst seviyede hizmet veriyoruz.
Ve çok az öğrenci alıyorsunuz, değil mi?
Şimdi nitelikli öğrenciyi yetiştirmek adına bunu yapıyoruz. Yani bizim amacımız çok çok büyük hale gelelim öğrenci sayısı değil. Bizim büyüklüğümüz kalitemizde olsun istiyoruz.
Hatta bölüm sayısında bile yani son derece şey davranıyorsunuz. Yani ketum demeyelim de planlı programlı davranıyorsunuz.
Evet, hep belli bir plan dahilinde gittik ve 2020 yılında esasında ilk öğrencilerimizi aldık. Bu sene ilk mezunlarımızı verdik.
Bakıldığı zaman yine tıp fakültemiz var, diş hekimliği fakültemiz var, eczacılık var, mühendislik, doğa bilimleri var, sağlık bilimleri fakültemiz var. Yine İktisadi, İdare ve Sosyal Bilimler fakültemizle ve Yabancı Diller Yüksekokulu'nun yanında enstitülerimizle de biz burada esasında Türkiye'deki belki de en fazla tercih edilen bölümlere sahibiz.
Peki şimdi sonuçlar açıklandı. Bilhassa hani yüzdelik dilimi iyi olan, küçük olan öğrencilerde işte zayi olmasın.
Evet.
Hani o kadar başarılı olmuşsun, sınavda da iyi sonuç almışsın.
Evet.
İşte buna uygun tercih yap. Şimdi ona uygun tercih yaptığın zaman karşınıza sağlıkla ilgili alanlar çıkıyor ya da mühendislikle ilgili alanlar çıkıyor.
Evet. Evet.
Şimdi bir de hani sevme olayı var. Hani gönlünün <laughs> ısınması olayı var. Bir tarafta da işte maddi bir şey var, puan olayı var.
Evet.
Bir hekim olarak, bir rektör olarak ve bir büyükleri olarak burada ne tavsiye edersiniz? Yani neyi baz olarak almak lazım tercihleri yaparken?
Şimdi tabii ki öncelikle öğrencilerin hangi fakülteye, hangi üniversiteye yazacaksa muhakkak bir orayı ziyaret etmelerini öneriyorum. Kadrolarına iyi baksınlar. Kadrolarında kimler var ve gerçekten aktif mi? Bu da iyi araştırılması gereken bir nokta. Ve biz mesela İSTÜN olarak bunu kendimiz bir aile olarak görüyoruz. Aile yapısı içerisine girmesi ve sonrasında da mezun olup gitmesi değil. Hayat boyu da biliyorsunuz bütün dünyadaki üniversiteler ne yapıyor? Mezunlar Derneği'ni çok aktif halde tutuyor. Ve Mezunlar Derneği'mizi de belli standartlarda getirip bu çocukları hayat boyu bizim ailemiz içerisinde yaşamalarında, birbirlerine destek vermelerinde tabii.
Hatta bunu üniversite düzeyinde değil, kolej düzeyinde yapıyorlar.
Tabii kolej düzeyinde de yapılıyor ama bunu işte üniversite düzeyinde de belli miktarda yapmak lazım. Hatta en iyi seviyede yapmak lazım. Çünkü bu çocuklar sonraki yıllarda Türkiye'de olsun, dünyada olsun kritik noktalarda daha sonra kendilerinden gelenlere hep destek verecek noktalarda olacaklar.
Evet. Şimdi YÖK geçtiğimiz günlerde işte kontenjandan bazı branşlarda 5 branş sayıldı. Psikoloji var, hukuk var, galiba eczacılık var, beslenme var.
Evet.
Bunlar da kontenjan azalımına gitmesini önerdi, yapılacağını söyledi.
Evet.
Mesela aynı şey diş hekimliği için, aynı şey tıp için belki hani gerçekten belki daha fazlasına ihtiyaç vardır. Bunun için ne dersiniz? Yani tercih yapacak olan gençler için de hani orta vadede, uzun vadede neyle karşılaşacaklar? Bunları aşmak için nelerin olması lazım? Mesela bunların başında bir yabancı dil yani şart.
Şimdi tabii ki artık Google Translate'ten birçok işi yapabiliyorlar ama yabancı dil olmadan dünyaya açılamıyorsunuz. Ve eskiden bizim için önemli olan kriterler artık daha farklı. Mesela artık şuna bakıyorlar ki yabancı şirketler ya da yabancı üniversiteler sizi ararken, alırken LinkedIn'inizdeki noktalar nedir? Bağlantılarınız nedir? Esas bağlantılarınızla bir yere gelebiliyorsunuz. Bu önemli bir nokta. Yine çok önemli bir konuya değindiniz. Mesela diş hekimliğinde veyahut da tıpta DUS ve TUS çok önemli kriterler.
Tabii ki.
Ve buna bağlı olarak bir uzmanlık alanı olmadan artık dünyada da bu işi götüremiyorsunuz. Mesela bizim üniversitemiz şunu yapıyor, ücretsiz olarak bu DUS ve TUS'a da öğrencilerimizi hazırlıyoruz. Böyle anlaşmalarımız var. Bu sayede öğrenciler ta birinci sınıftan itibaren farklı ekolleri, çünkü tamamen bunlar farklı sınavlardır. Hem kadim bilgileri alırken hem de gelecekle alakalı onları hazırlamakta çabamız sonsuza devam ediyor.
Şimdi plan program bazen şaştığı için diş hekimliği çok açıldı, eczacılık çok açıldı, psikoloji, hukuk çok açıldı.
Evet.
Mesela sizin branşlarda da, sağlık alanında, sağlığa dayalı mühendislik alanlarında da o kadar çok ki, o kadar çok ki.
Evet. Evet. Evet.
Peki hangisi? Hangisini seçelim? Seçerken neye bakalım? Mezun olduktan sonra bunlardan hangisi bize daha iyi olanaklar sağlar? Tabii ki kişisel özellikler de söz konusu. Ama hani sizler ne sağlayacaksınız?
Evet. Şimdi biz esasında şunu sağlamaya çalışıyoruz. <coughs> Bir, başarı o mesleği benimsemekte yatıyor. Benimsemeniz için mutlu olmanız lazım. Biz mutlu öğrenciler, başarılı öğrenciler yetiştirmeye çalışıyoruz ki hangi mesleğe girerse girsin, bunlar tabii sağlık alanındaki meslekler olsun, mühendislik alanındaki meslekler olsun, önemli noktası başarı elde etmek, benimseme ve çalışma. Bunların hepsi ayrılmaz parametreler ve siz eğer bir öğrenciyi, mesleği severse akabinde de başarı gelir diye düşünüyorum. Tabii ki sayılar çok artmış olabilir. Bu noktada bu kadar çok yüksek kontenjanlara da ihtiyaç yok. Özellikle bazı alanlarda ki YÖK bunu şimdi farkına varıp bir şekilde azaltmaya gitti. Doğru bir yaklaşım esasında. Biz de mesleğimizi her koşulda korumaya çalışıyoruz ve sayı olarak değil ama kaliteli hekimler yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Evet.
Nedenimiz bu.
Peki hani bir de başarıyı teşvik, tamam girişte bir burs var da diyelim ki bu işte gençlik var, heyecan var, sınavın kaygısı var, mahalle baskısı var falan filan.
Evet.
Bursu alamadık %100 veya %50.
Evet.
Ücretli girdik ya da %50 girebildik. Fakat sonradan hani bu stresler, kaygılar ortadan kalktı. Biz kendimizi verdik. Seviyoruz da başarımız yükseliyor.
Evet.
Burada bir burs devreye giriyor mu gene?
Şimdi zaten biz şunu yapıyoruz. Bizim bir %100 burslularımız var, bir %50 burslularımız var. Bunun dışında ücretli ya da %25'lik gruplarımız yok. Şimdi %50'de de şunu yapıyoruz. Mesela İngilizce ve tıp ve diş hekimliğinde ilk 5 tercihte %25 ekstra burs veriyoruz. Hatta LGS'de yüksek puanla girilen hem devlet hem de özel okullar için de ekstradan bir %15 daha burs veriyoruz.
Dediğiniz gibi zaten bu başarılar gelmeye başladığı zaman mütevelli heyetimizle biz hep birlikte çalışırız. Burada çok şanslıyız. Mütevelli heyetimizin bursları da var. Akabinde öğrencimizi yolda bırakmak değil, aksine onu topluma kazandırmak için büyük uğraş veriyoruz.
Şimdi değerli hocam, işte pandemiyi geçirdik, savaşlar oldu, ne yazık ki depremler oldu, dünya ekonomisi daraldı, şartlar eskisi gibi değil ne yazık ki dünyanın her tarafında öyle.
Evet.
Yani gençlerimize bu karamsar bir tablo değil, daha mücadeleci yıllar bekliyor önlerinde.
Evet, çok haklısınız.
<laughs> Ne yapsınlar?
Yani şimdi bir kere girdikten sonra dünyada nerede çalışırsanız çalışın, bir kere çalışmak esas. Evet. Yani temel nokta konsantre olacak. Belki sosyal medyada geçirdiği vaktin <laughs> belli bir kısmını dersler için zaman ayırdığında başarı geliyor. Yani bir çalışmak gerekiyor. Dünyaya adapte olmak gerekiyor. Kendisini güncellemek gerekiyor. Etik değerlere sahip çıkması gerekiyor.
Çok güzel.
Ki bunlara bağlı olarak biz zaten öğrencilerimizi yetiştiriyoruz. Kendinizi sürekli güncelleyin. Hatta ben kendimden örnek vereyim. Belki 30 sene önce bana öğretilen noktaların %50'sini ben bugün öğrencilerime yanlış diye öğretiyorum. Çünkü dünya çok hızlı değişiyor. Bu noktada biz de zaten diyoruz ki teknolojik olarak bunları bir şekilde kendinizi güncellemeniz adına bunlarla devam etmeniz lazım diye öğrencilerimize öğrencilik hayatında rehberlik yapıyoruz. Bunun dışında da mühendislik fakültelerimizde de daha bitirmeden iş sahibi olması için destekler veriyoruz. Yani çalışmak tabii ki bir kurumda çok önemli ama sadece çalışan değil, iş sahibi olan burada kişiler yaratmaya çalışıyoruz.
Böyle, aile bunu söylemekten imtina ediyor, çekiniyor ama firmanın ismini söylemek istemiyor. Çünkü çok mütevazı bir aile. Yani reklam yapmak istemiyor esasında. Evet. Halbuki istese bunu rahatlıkla yapabilir. Mütevelli Heyeti Başkanı hiçbir yerde görmediniz. Yani üniversitenin sadece sitesinde vardır. Hiç kendini ön plana çıkartmıyor ama yaptıklarıyla, vakıfla, hayır işleriyle bunları ön plana çıkartmaya çalışıyorlar. Sorum şu esasında. Şimdi sizin yurt dışı bağlantınız da çok fazladır firma itibariyle. Bir de sağlık alanı, yani dünyanın her şeyini ilgilendiriyor. Mesela bir genç, sizde okuyan bir genç dese ki ben stajımı Hollanda'da, Almanya'da, şurada burada yapmak istiyorum. Ya da mezun olduktan sonra ben oradaki firmalarda çalışmak istiyorum. Bu konuda da siz yardımcı oluyor musunuz?
Tabii şöyle bir şey var. Zaten bizim akademisyen seçimine baktığınız zaman gerçekten farklı ekollerden gelir ve genellikle de bir yurt dışı deneyimleri vardır. Bu yurt dışı deneyimleri birlikte firmanın zaten bağlantıları 44 ülkede de yine şirketleri var. Bu noktalarda biz öğrencilerimize her koşulda destek oluyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz.
Değil mi?
Gözünüzü kapatın diyeceğim de güzel, doğru bir ifade tarzı olmayacak. Gerçekten sağlık alanında ve sağlıkla ilgili mühendislik alanında düşünüyorsanız İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi İSTÜN iyi bir tercih olacaktır. Saat 15.30'da tekrar birlikte olacağız. Esen kalın efendim.